Doğa bilimlerini incelemek için Almanya'dan Peru'ya taşınan Koepcke ailesinin on yedi yaşındaki kızları Juliane Koepcke ve annesi Maria, Noel tatili için başkent Lima'dan Pucallpa kentine uçakla seyahat ediyordu. Amazon ormanları üzerinden geçen ve doksan bir yolcu taşıyan uçak birden türbülansa girdi. Bir yıldırım çarpması sonucuysa havada parçalara ayrıldı. Koltuğuna bağlı olan Juliane kısa süre sonra kendini Amazon ormanına üç kilometre yüksekten düşerken buldu. Kendine geldiğinde ormanın ortasında hiçbir yardım almadan ve kurtulan olmadan yapayalnız kalmıştı. Ağır bir beyin sarsıntısı, kırık köprücük kemiği, kolunda ve bacağında derin kesikler, sol gözü şişmiş ve sağ gözü kısmen şişti. Yanında hiçbir şey yoktu. Gözlüklerini, bir ayakkabısını kaybetmişti. Yılanlara, örümceklere ve sivrisineklere karşı hiçbir koruma sağlamayan kolsuz bir mini elbise giyiyordu. Yanında yiyecek olarak sadece bir torba şeker vardı. Tropikal ormanda yürüyen Juliane'in yaralarına sinekler yumurta ve larva bırakmaya başladı. Larvalar genç kızın kolunu yiyerek besleniyordu. Ormanda vahşi hayvanların sesini duyuyordu ama sürekli onu ısıran böcek ve sinekler daha çok acı veriyordu. Yaraları kurtlanmaya başlamıştı. Kurtları artık görebiliyordu. Bilgilerini yokladı. Babasının bir arkadaşının ormanda kaybolduğunu ve bir dereyi takip ederek balıkçılara ulaştığını hatırladı. Küçük dereleri takip ederek nehre ulaşmayı ve hayatını kurtarmayı planladı. onuncu gün nehirde bir tekne bulmayı başardı. Yine babasının bir köpeğin kurtlanan yarasını benzinle tedavi ettiğini görmüştü. Yaralarına teknenin içinde bulduğu benzinden döktü. Sadece sağ kolundaki yaradan otuza yakın kurt çıktığını gördü. Ardından kendinden geçerek bayıldı. Ertesi sabah onu balıkçılar buldu ve hastaneye götürdü. Nihayet on birinci günde Juliane yardım için birilerine ulaşabilmişti. Kazadan yaklaşık üç hafta sonra ise enkaz bulundu. Yapılan araştırmalarda Juliane'in annesinin de kazadan kurtulduğu fakat günler boyunca aç ve susuz kaldığı için yaşamını yitirdiği ortaya çıktı. Juliane olayın duyulmasının ardından mucize kız olarak tanındı ve daha önce hiç tanımadığı insanlardan yüzlerce mektup almaya başladı. Bu, dünyanın daha önce hiç görmediği olağanüstü bir hayatta kalma eylemiydi. Onun hikayesini anlatan filmler çekildi. Kendisi de yıllar sonra yaşadıklarını bir kitapta kaleme aldı. Bugün altmış beş yaşında olan Juliane Koepcke, yaşadığı on günü hala atlatamadığını, zaman zaman kabuslar gördüğünü söylüyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.